Kişi Avrupa topraklarına geçmeyi umut ediyor.
Belarus-Polonya sınır hattındaki göçmen krizi devam ediyor. Belarus'taki kamptaki göçmenlerin sayısı her geçen gün artarken krizin taraflarından gelen yaptırım ve tehdit açıklamaları dikkat çekiyor. O açıklamalarsa krizin çözümünün zaman alacağını ortaya koyuyor.
Varşova yönetimi göçmenlerin geçişine izin vermemekte kararlı. Sınırı geçen bazı göçmenler gözaltına alındı. Atlı sınır muhafızları da ulaşılması zor bölgelerde devriye geziyor. Kriz Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi'nin de gündemindeydi. Batı ülkeleri ortak açıklamayla Belarus'u kınadı. Belarus Cumhurbaşkanı Lukashenko'yu bölgesel istikrar için bir tehdit olarak nitelendirdi. Rusya temsilcisi ise bu konu Avrupa Birliği için tam bir utanç dedi.
I think I can take off my mask. Huh?
Sorunun çözümü için diyalog çağrısı yaptı.
Game of shifting blame now by European Union. They want to picture.
Kremlin'den de Belarus Cumhurbaşkanı Lukashenko'nun Avrupa'ya Belarus üzerinden doğal gaz akışını keseriz tehdidine dair açıklama geldi.
На беременных женщин. Они, наверное, будут рожать у нас.
Lukashenko'nun bu konuyu Moskova ile görüşmediğine dikkat çekildi.
Уходить они из этого лагеря, вот где находится сейчас.
Rusya'nın taahhütlerini yerine getireceği ve Avrupa'ya gaz sevkiyatını sürdüreceği belirtildi.